Merhaba arkadaşlar. Bilgisayar donanımı dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde ilk olarak bilgisayarın genel çevre birimlerini tanıyacağız. Genel çevre birimleri temel olarak monitör, klavye, mouse, hoparlör ve kasa gibi aygıtlardan oluşur. Bu aygıtlar kullanıcının bilgisayarla olan etkileşimini sağlar. Monitör, bilgisayarın işlemcisinden gönderilen sinyalleri gözün görebileceği şekilde görüntüye dönüştüren cihazdır. Klavye, kullanıcıya veri girişi sunan giriş birimidir. Üzerinde harfler, rakamlar, işaretler ve bazı işlevleri bulunan tuşlar bulunur. Mouse, ekranda görülen imleç yardımıyla komut girişi yapmaya yarar. Hoparlör, elektrik akımı değişimlerini ses titreşimlerine çeviren çıkış birimidir. Kasa, içindeki bileşenleri dışarıdan gelebilecek fiziksel darbelere karşı korur. Genel olarak çevre birimlerini tanıdık. Şimdi kasanın içindeki bileşenlere geçiyoruz. Önce güç kaynağını, ardından DVD sürücüsünü, sabit diski ve detaylı olarak anakartı öğreneceğiz. Güç kaynağı, DVD sürücü, sabit disk, anakart. Güç kaynağı, bilgisayar parçalarının çalışması için gerekli olan elektrik enerjisini dağıtan birimdir. DVD sürücü, DVD veya CD'deki verileri okuyan ve yazan donanım aygıtıdır. Sabit disk, verilerin tutulduğu kalıcı depolama birimidir. Anakart, bir bilgisayarın tüm parçaların üzerinde barındıran ve bu parçaların iletişimini sağlayan elektronik devredir. Böylece kasayı oluşturan temel bileşenleri incelemiş olduk. Şimdi bu temel bileşenlerin en önemlisi olan anakartı, üzerindeki portları, slotları ve buralara takılan aygıtları detaylı olarak tanımaya başlayalım. Anakart, fiberglass'tan yapılmış, üzerinde bakır yolların bulunduğu, bilgisayarın tüm parçaların üzerinde barındıran ve bu parçaların iletişimini sağlayan elektronik devredir. Yani tüm parçaların buluştuğu ortak noktadır. Bu bağlamda tüm bileşenler doğru çalışsa dahi, anakarttaki en ufak bir problem bilgisayarın çalışmamasına neden olabilir.
Veri yolları, donanımlar arasındaki veri transferini sağlayan yapılardır. Anakartın üzerindeki giriş-çıkış portları, bilgisayarın dış çevreyle iletişimini sağlar. PS2 portu, fare ve klavye için üretilmiş 6 pinli konnektörden oluşan düşük hızlı bir seri porttur. USB, dış donanımların bilgisayarla bağlantı kurabilmesini sağlayan seri yapılı bir bağlantı biçimidir. Ethernet portu, bilgisayarı diğer bilgisayarlara ya da internet ağına bağlamak için kullanılan porttur. eSATA, Blu-ray, harici hard disk gibi aygıtların takıldığı hızlı bir ara birimdir. Ses girişi, açık mavi renkte olan bu porta teyp, CD, DVD çalar ya da diğer ses kaynakları bağlanabilir. Ses çıkışı, açık yeşil renkte olan bu porta kulaklık veya hoparlör takılır. Mikrofon girişi, pembe renkte olan bu porta mikrofon takılır. AGP yuvası ekran kartının takılacağı slottur. Ekran kartı, bilgisayar monitöründeki her türlü yazı, grafik, resim gibi şekillerin oluşturulmasında işlemci ile monitör arasında görev yapan aygıttır. Şimdi ekran kartını AGP slotuna takalım. Ekran kartı takıldı. PCI yuvalarına ses, Ethernet, televizyon ve benzeri kartları takılır. RAM bellek yuvaları, RAM'lerin takılması için kullanılır. RAM, verilerin geçici olarak tutulduğu depolama birimidir. Elektrik kesintisi veya bilgisayarı kapatma durumunda RAM bellekteki tüm bilgiler silinir. Şimdi de RAM belleği yuvasına takalım.
RAM bellek takılmadan önce mandallar açılır, bellek takıldıktan sonra mandallar kapatılır. İşlemci soketi, mikro işlemcinin takıldığı yuvadır. Mikro işlemci, bilgisayarın birimlerinin çalışmasını ve bu birimler arasındaki veri akışını kontrol eden, veri işleme görevlerini yerine getiren ve içindeki milyonlarca transistör sayesinde çeşitli matematiksel ve mantıksal işlemleri çok hızlı bir şekilde gerçekleştiren elektronik aygıttır. Mikro işlemciyi işlemci soketine takalım. Kuzey köprüsü, bilgisayarın ekran kartının, mikro işlemcisinin ve bellek biriminin çalışmasını kontrol eder. Güney köprüsü ise giriş çıkış birimlerinden, güç yönetiminden, PCI veri yolundan ve USB ile anakarta bütünleşmiş özelliklerden sorumludur. Ayrıca anakartta sabit disk veya DVD sürücüden veri transferi gerçekleştirebilmek için SATA bağlantı noktası, sistem saati ayarının sıfırlanmaması için elektrik enerjisi sağlayan BIOS pili, güç kaynağından anakarta enerji iletebilmek için de güç bağlantı noktası bulunur.
Böylece bu dersimizin sonuna geldik. Bugün çevre birimlerini, kasanın içindeki bileşenleri, anakartı ve üzerine takılan birimleri inceledik. Gelecek derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.